Evet, oran orantının sonunda artık ustalaşıyoruz. Gerçekten çok güzel bir festival testi var karşımızda. Bu konunun son testi. Buradan sonra sayı problemlerine geçeceğiz ama dediğim gibi bu testteki sorular gerçekten harika. Bu soruları eğer çözdüyseniz, uğraştıysanız ve eğer yaptıysanız, başardıysanız oran orantı konusunu bitirmişsiniz demektir. Daha önceki videoları, konu anlatımlarını izlemediyseniz, diğer testlerin çözümlerine bakmadıysanız da buraya bırakmış olduğum oynatma listesinden onlara ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi vakit kaybetmeden hadi gelin bu güzel testi beraber bir kez daha çözelim. Aynı iş yerinde çalışan İbrahim ve Mustafa'nın net maaşları beş ve altı ile doğru orantılıdır. Bu iş yerinde ek mesainin saat başı ücreti elli liradır. Mesaiye kalan çalışanların hak ettiği mesai ücreti net başına, net maaşına eklenmektedir. Aynı ay içerisinde İbrahim dokuz, Mustafa on bir saat ek mesai yapmıştır. Ay sonunda maaşını çekmek için bankamatiğe giden İbrahim aşağıdaki uyarı ekranı ile karşılaşmıştır. Çekmek istediğiniz tutarı girin. Bakiyesi beş bin sekiz yüz beş milyon, pardon beş bin sekiz yüz elli lira. Çekmek istediğiniz tutar da on lira ve katları olmalıdır. İbrahim'in maaşının yatmadan önceki hesap bakiyesi üç yüz lira olduğuna göre Mustafa'nın aynı aydaki toplam maaşı nedir? Şimdi eski olanı çıkarttığımızda normalde yatan nedir? Buradan çıkardığımızda beş bin beş yüz elli T L yatmış. Arkadaşlar ek saat ücreti elli ve dokuz saat kaldığına göre buradaki dört yüz elli lira gelir ve buradan da beş bin yüz elli T L, pardon beş bin yüz T L'lik bir para yatmıştır. Şimdi diyor ki İbrahim ve Mustafa'nın net maaşları beş ve altı ile orantılıdır. Arkadaşlar bu beş ile orantılı olacağına göre buna ben gidip beş A diyorum. Ve her iki tarafı beşe böldüğümde buradan bin yirmi T L. Mustafa'nın ki altı ile orantılı olacağı için bu sefer de gidip altı ile çarptığımda altı bin yüz yirmi T L'lik bir maaşı vardır Mustafa'nın. Ve Mustafa on bir saat mesaiye kaldığına göre bir saat elli lira, buradan da ne gelecek sevgili gençler? beş yüz elli T L gelecek. Bunu da buraya eklediğimizde altı bin altı yüz yetmiş T L'lik bir, e, maaş, yani para yatmıştır. Burada cevabı E şıkkı bulmuş oluyoruz. Aşağıda bir bölü iki yüz bin ölçekli bir tarlanın krokisi verilmiştir. Burada ölçüler var, şekli var. Bahçenin gerçek alanı dört yüz seksen kilometre kare olduğuna göre krokide soğan ekili alan kaç santimetre karedir? Birimlere dikkat etmemiz gerekiyor. Burada bize şekilde verilenler santimetre, gerçek alanı vermiş dört yüz seksen kilometre kare ve burada da kaç santimetre karedir diye bizlere soruyor. Şimdi bakın ben burada şöyle bir yol izleyeyim. Ben dokuz ile iki yüz bini çarptığımda buradan gelen değer bir milyon sekiz yüz bin santimetredir. Arkadaşlar santimetreden kilometreye geçmek için beş sıfır atmanız gerekiyor. Bakın buranın gerçek ölçüsü on sekiz kilometre geldi. Nedir burada gördüğünüz gibi dokuz ile ikiyi çarptım. O zaman iki ile ikiyi çarpıyorum, burası dört kilometre. altı ile ikiyi çarpıyorum, burası on iki kilometre. Başka verilen bir yer var mı? Yok. Şimdi bakınız buranın tamamı on altı geldi. dört yüz sekseni on altıya böldüğümüzde bu bir dikdörtgen ya, dikdörtgenin alanı kısa kenarla uzun kenarın çarpımı. dört yüz sekseni on altıya böldüğümüzde uzun kenar yani şurası otuz kilometre gelecek. O halde bakın burası on iki kilometre geldi. Arkadaşlar burası on iki kilometre ise bakın burası da on iki, burası da altıdır. Buralar yalnız nedir? Kilometre. Bana sorduğu ne? Santimetre kare. Arkadaşlar on ikiyi ikiye bölüyorum. Hani az öncekinin ters hesabı. Burası altı santimetredir. Burası üç santimetredir. altı çarpı üçten de on sekiz santimetre kare buluyoruz soğan ekili alanı ve cevabı da B şıkkı bulmuş olduk. Sırada üçüncü sorumuz. Aşağıdaki tabloda iki vida çeşidinin uzunlukları ve attığı tura göre tahtanın içine ilerleme miktarları gösterilmiştir. Eşit ve sabit dönme gücüne sahip iki şarjlı tornavida ile aynı anda bir tahtaya monte edilmeye başlanan bu vidaların, vidalardan tamamı tahtaya giren vidanın sıkma işi bittiğinde diğer tornavida da durduruluyor. Buna göre tamamı tahtanın içine girmeyen vidanın dışarıda kalan kısmı kaç milimetredir? Şimdi sevgili gençler burada şöyle gidiyorum. Bir turda dört bölü beş sıfır nokta sekiz milimetre girer. Bir turda altı bölü sekiz, üç bölü dört, sıfır virgül yetmiş beş milimetre girer diyorum. Şimdi sevgili gençler burada hemen şuna bakıyorum. elli beş nokta iki santimetre dediğimiz şey arkadaşlar elli iki milimetredir. elli iki milimetreyi sıfır virgül sekize böleceğim. Yani sıfır virgül, hadi şöyle yazalım, dört bölü beş diyeyim. Bunu aynen yazıyorum beş bölü dört. Bundan bu gitti on üç. Bakın bu altmış beş turda giriyor. Buraya geldiğimde bunun gerçek uzunluğu, yani gerçek uzunluğu dediğim dört nokta sekiz santimetre kırk sekiz milimetredir. Bu da üç bölü dörde bölüyorum. üç bölü dörde böldüğümde ters çevir çarp on altı çarpı dörtten altmış dörttür. Arkadaşlar burada önce hangisi girecek? Bu girecek. Dolayısıyla bakın toplam altmış dört tur. Bu da altmış dört tur atacak ve bir turu kalacak. Arkadaşlar bir turda ne kadardı? sıfır virgül sekizdi. Yani bu kadardı. Bir tur atamadı. Bir turu kaldı. Bu kadarı dışarıda kaldı. Bu da dört bölü beş demektir. Cevabı B şıkkı bulmuş oluyoruz. Damacana su dağıtım işi yapan Yasin'in sabit müşterileri olan A, B ve C iş yerlerine bir haftada bıraktığı damacanalarla ilgili bilgiler ve teslimatı hangi gün yaptığı ile ilgili aşağıda tablo verilmiş. Bakıyorum A'ya günde dört, B'ye günde üç, C'ye de günde altı damacana vermektedir. Tabloda tik sembolü ile gösterilen günlerde iş yerlerine teslimat gerçekleştiriliyor. Buna göre pazartesi günü teslimata başlayan Yasin, A iş yerine doksan sekizinci damacanayı bıraktığı ana kadar B ve C iş yerlerine toplam en fazla kaç damacana bırakır? Şimdi arkadaşlar A'ya haftada üç kere gidiyor. Bir kere de dört veriyor. A'ya verdiği damacana sayısı bir haftada on iki. B'ye beş kere gidiyor. üç kere, her gittiğinde üç veriyor. Buraya bıraktığı bir haftada on beş. C'ye üç kere gidiyor. Bir kere de altı. Buraya da on sekiz damacana bırakıyor. Arkadaşlar şimdi A'ya bir haftada on iki, doksan sekiz damacana kaç hafta sürer? doksan sekizi on ikiye böldüğümde sekiz defa, doksan altı ve iki kaldı. Bu ne anlama geliyor? Tam tamına sekiz hafta gidecek. Hani pazartesi başlamıştı ya, bir kez daha pazartesi de gidecek anlamına geliyor. Arkadaşlar burada on beş ile sekizi çarptım yüz yirmi. on sekiz ile sekizi çarptığımda seksen, yüz kırk dört geldi. Bakın buraya baktığımda bir iki yüz altmış dört verdi. Yalnız bu sekiz hafta. Bir de pazartesiye sarkmamız vardı. Bir de bize sorduğu en fazla kaç? Pazartesiye sarktığında buraya altı bıraktığını düşünüyorum. Bunu da gidip buraya ekliyorum çünkü en fazla dedi. Dolayısıyla en fazla iki yüz yetmiş, yani D şıkkı bulmuş oluyoruz. Ve beşinci sorumuza geldik. Aynı fabrikada çalışan Ali ve Sude'nin zamana bağlı yaptıkları paket sayısı aşağıdaki grafikte verilmiştir. Paketleme ile ilgili aşağıdakiler biliniyor. Ali'nin yaptığı her pakette on, Sude'nin yaptığı her pakette on iki çorap vardır. Ali ve Sude'nin yaptığı paketleri kontrol eden kalite kontrol uzmanı defolu olan çorapları paketlerden çıkartmış, Ali ve Sude'nin eşit sayıda defolu çorabının çıktığını görmüştür. Ali ve Sude defolu çorapları onlu paketlere birlikte seksen dakikada yerleştirmişlerdir. Ali'nin her paketinde dört, Sude'nin her paketinde iki defolu çorap çıktığına göre kalite kontrol uzmanının kontrol ettiği toplam çorap sayısı, toplam çorap nedir diye soruyor. Şimdi sevgili gençler, burada önce Sude'den şöyle bir şey yazalım. Sude, bakıyorum kırmızı olan iki saatte otuz paket yaptığına göre bir saatte on beş paket yapar. Ali ise beş saatte altmış yaptığına göre bir saatte on iki paket yapar diyorum. Arkadaşlar şimdi bakıyorum Ali'nin yaptığı her pakette on, tamam. Ali ve Sude defolu çorapları onlu paketlere seksen dakikada koyuyorlar arkadaşlar. Ali zaten normalde onlu paket yapıyordu. Sude on ikili yapıyordu. Şimdi sevgili gençler, burada dikkat etmemiz gereken nokta şudur. Şimdi on ikili paketi altmış dakikada yapan Sude onlu paket yapacak ya, burada şunu bulmam gerekiyor benim. Onlu paketi kaç dakikada yapar? Arkadaşlar burada onlu paketi daha kısa sürede yapacağını söyleyebilirim. Dolayısıyla arkadaşlar burası elli dakika gelecektir. Şimdi burada hemen şuraya geliyorum. seksen dakikada, elli dakikada on beş paket yapan Sude, onlu olarak on beş paket yapan Sude arkadaşlar seksen dakikada kaç paket yapar? Bunu bulacağım. Şimdi buraya geldiğimde nedir? Paket süre arttığında paket de artacağından dolayı doğru orantıdır. Çapraz çarpıyorum. seksen çarpı on beş bölü elli geliyor. Buradan beşe böldüm on, beşe böldüm üç. Bundan bu gitti sekiz, yirmi dört paket yapar. Arkadaşlar Ali'ye geldiğimde Ali zaten onlu yaptığı için bir saatte on iki paket yapıyordu. Yani altmış dakikada on iki paket yapıyorsa yirmi dakikada dört paket yapar. seksen dakikada Ali de, şuna Sude diyelim. seksen dakikada Ali de on altı paket yapar. Bakın toplam kırk paket yaptılar. Her paket onluydu. O halde dört yüz tane defolu çorap var. Geldik buraya yine. Soru gerçekten dört yüz tane defolu. Arkadaşlar bu dört yüzün iki yüzü Ali'den, çünkü eşit çıkmış. iki yüzü de Sude'den geldi. Arkadaşlar Ali'nin her paketinde dört tane defolu varsa Ali'den gelen elli paket vardır. Sude'nin her paketinde iki yüz defolu, iki tane defolu varsa iki yüzü ikiye böldüğümde yüz paket vardır. Şimdi bakın burada arkadaşlar Ali'nin her paketi normal paketi onluydu. Demek ki Ali'den gelen on beş çorap var. Sude'nin her paketi on ikiliydi. Sude'den gelen de bin iki yüz çorap var. Kalite kontrol uzmanı bunları kontrol ettiğine göre bin yedi yüz çorap kontrol etmiştir diyoruz. Gerçekten güzel. Evet, biraz uzun sürüyor gibi düşünülebilir ama detaylı bir şekilde anlattığım için bu kadar uzun sürdüğünü söyleyebilirim. Gerçekten güzel bir soruydu. Ve geldik altıncı sorumuza. Bir manavda bulunan elma, armut ve portakallarla ilgili şunlar bilinmektedir. Elmaların dördü, armutların altısı satılırsa elma ve armutların oranı değişmiyor ise elmaların, elmaların armutlara oranı, elmaların armutlara oranı dört bölü altı yani iki bölü üçtür. Armutların sekizi portakalların onu satılırsa armut ve portakal sayılarının oranı değişmediğine göre armut ve portakalların oranı da sekiz bölü ondur. Sadeleştirdim, dört bölü beştir. Arkadaşlar burada neler ortak? A'lar ortak. Benim bu ikisini eşitlemem lazım. Bu ikisi kaçta eşitlenir? on ikide. Bunu altı ile genişlet, pardon dört ile genişlettiğimde sekiz bölü on iki. Bunu üç ile genişlettiğimde on iki bölü on beş. O halde ben buradan şunu söyleyeceğim. Elmalara sekiz M, armutlara on iki M, portakallara da on beş M diyorum. Elma ve portakalların toplam sayısı yani sekiz M ile on beş M, armutların iki katından, armutlar buydu. Bunun iki katının üç eksiğidir, eşitledim. Burası yirmi üç, burası yirmi dört. Buradan arkadaşlar M eşittir üç geldi. Eğer M üç ise portakalları sorduğu için bunu soruyor. on beş çarpı üçten portakalların sayısı kırk beştir. Pardon, elmalardan kaç fazladır? Elmalar da sekiz kere üç yirmi dörttür. kırk beş eksi yirmi dörtten cevabı yirmi bir, yani C şıkkı bulmuş oluyoruz. Geldik burada yedinci soruya. Üzerinde birden sekize kadar numaralanan kutular ve kutularımız var. sekiz kutu. Bunların içine bilyeler atılıyor. Kutunun üzerinde yazan sayı iki ile tam bölünebiliyorsa sayının yarısı ile doğru orantılı olarak bilye konuyor. Şimdi şöyle diyelim arkadaşlar. Burada bir var, iki var, üç var, dört var, sekiz. Diyor ki kutunun üzerinde yazan sayı iki ile tam bölünüyorsa yarısı ile doğru orantılı. Evet, yani çiftlerin yarısı. Bunun doğru orantılı olduğu bir, bunun doğru orantılı olduğu iki, bunun doğru orantılı olduğu üç. Bu da dört geliyor. Kutunun üzerinde yazan sayı iki ile tam bölünebiliyorsa sayının yarısının tam kısmının bir fazlası ile ters orantılı olarak bilye konuyor. Arkadaşlar birin yarısı sıfır virgül beştir. Tam kısmı sıfır, bir fazlası birdir. Tamam, bunu yazdım. Şimdi burada bu arada şunlar da ters olacak.
Şunlara şöyle diyelim. Doğru, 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 doğru. Bunlara da gidiyorum. Ters, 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 ters. Bunları birazdan kullanacağım arkadaşlar. Bu bir ile dedik. üçü ikiye böldüm bir buçuk. Tam kısmı bir, bir fazlası iki. beşi ikiye böldüm iki buçuk. Tam kısmı iki, bir fazlası üç. yediyi ikiye böldüm üç buçuk. Tam kısmı üç, bir fazlası dört. Bunlar ters. Şimdi arkadaşlar doğru orantılı çokluklar bölüm şeklinde, ters orantılı çokluklarda çarpım şeklinde yazılırdı. O halde bakın ben buraya gidiyorum. bir çarpı A diyorum. Buraya B çarpı B bölü bir diyorum. Buraya C çarpı iki. Buraya hatta şunlara şöyle bir harf vereyim de her seferinde G, H diyelim. Bakın bu doğru orantılı bölüm, ters orantı çarpım. Doğru orantı bölüm, ters orantı çarpım. Doğru orantı bölüm H bölü dört. Arkadaşlar şimdi ben buradan bir değer vereceğim. A'yı, C'yi, E'yi ve G'yi tam bulabilmek için bunların çarpımı bir, iki, üç, dört, on ikide eşitlenir. Buraya gidip ben ne diyeyim? on iki M diyeyim. Arkadaşlar bunların hepsi birbirine eşit olacak. Buradaki anahtar şey bunların hepsini tek cinsten yazabilmek. Arkadaşlar bakın A on iki M geldi. Altlarına yazıyorum. B on iki M geldi. C çarpı iki on iki M ise C altı M geldi. D bölü iki on iki M ise D yirmi dört M geldi. E çarpı üç on iki M ise dört M geldi. F bölü üç on iki M ise otuz altı M geldi. G çarpı dört on iki M ise üç M geldi ve H bölü dört on iki M ise kırk sekiz M geldi. Şimdi benim bunların hepsini toplayarak elimdeki bilye sayısını bulmam lazım. Bakıyorum. kırk sekiz, elli bir, buraya geldim seksen yedi, doksan bir, doksan beş, yüz on beş, yüz yirmi bir, yüz yirmi dört daha yüz kırk beş M kadar elimde bilye var. Buldum. Şimdi diyor ki buna göre dağıtılan bilyelerin tamamı için yedi numaralı kutu hariç hangileri kesinlikle doğrudur? yedi numaralı kutuyu çıkarttığımda üzerinde yazan sayı ile doğru orantılı olarak paylaştırılabilir. Yani arkadaşlar bu ne anlama geliyor? İşte bir A, iki A, üç A, dört A, beş A, altı A ve sekiz A ile doğru orantılı bölüştürülebilir mi? yediyi çıkarttık. Bakın bunları topladığımda ne yapıyor? sekiz, on dört, on dokuz, yirmi üç, yirmi altı, yirmi dokuz A yapıyor. Arkadaşlar yirmi dokuz A yüz kırk beş, yüz yirmi dokuza tam bölündüğü için doğru orantılı paylaştırılabilir. biri aldım. ikiye geliyorum. Tek numaralı kutulara üzerinde yazan sayılarla ters orantılı olarak paylaştırılabilir. Bizim tek numaralarımız neler? bir, üç, beş, yedi. Arkadaşlar bunları tersle yapmak yerine bana doğruları daha çok işime yarar. Bunlar kaçta eşitlenir? yüz beşte. Bakın bu yüz beş x olur. Bu otuz beş x olur. Bu o yirmi yedi x olur. Pardon yirmi yedi olmaz. yirmi bir x olur. Ve bu da on beş x olur. Bunları topladığımda yüz kırk, yüz elli beş, yüz yetmiş altı x, yüz yetmiş altı x, yüz kırk beş, yüz yetmiş altıya tam bölünmeyeceği için bu gitti.
Diğerine geliyorum. Çift numaralı kutular ve beş numaralı kutuya üzerlerinde yazan sayıların karesiyle doğru orantılı olarak paylaştırılabilir. iki, dört, altı karelerini alıyorum. dört ne diyelim? dört y, dördün karesi on altı y, altının karesi otuz altı y, sekizin karesi altmış dört y, bir de beşimiz vardı yirmi beş y. Bunları toplayalım. Bundan bu gitti yüz, bundan bu yüz yirmi. Bakın burası da yüz kırk beş y. yüz kırk beş y ve yüz kırk beş m tam bölüneceği için doğru orantılı olarak paylaştırılabilir. Bu da doğrudur. Yani cevabımız bir üç, D şıkkı gelmiş oldu. Yine güzel bir soruydu. Ve geldik sekizinci sorumuza. Bir bilgisayarda yanlış kodlama sonucunda yazılan bir hesap makinesinde sıfır rakamı unutulmuştur. Bu hesap makinesinde her rakam tuşlandığında programda kullanılan n'inci rakam n tek olduğunda K ile doğru orantılı, n çift olduğunda K ile ters orantılı olarak yazılıyor. Doğru orantılı çokluklar bölüm şeklinde, ters orantılı çokluklar çarpım şeklinde yazılıyordu. Hesap makinesinde işte bir rakam artı bir rakam çarpı bir rakam tuşlayan biri normal bir hesap makinesiyle bulması gerekenden daha büyük bir sonuç buluyor. K aşağıdakilerden hangisi olamaz? Arkadaşlar burada siz e, bir kafanıza göre bir rakam verebilirsiniz. Burada şimdi mesela ne diyelim arkadaşlar? Ben burada gideyim beş, altı ve yedi diyeyim. Şimdi bakın beş tek olduğu için tekler neydi arkadaşlar? K ile doğru orantılı. Doğru orantılılar bölüm şeklinde yazılıyor. beş bölü K. Çiftler çarpım şeklinde yazılacak çünkü ters orantılı demişti çift ise. Bunu yazıyorum ve çarpı arkadaşlar buradan ne geliyor? Ee, yedi de tek olduğu için yedi bölü K geliyor. Bu arada öncelikle normal sonucu biz bu hesaplayalım. Bunun normal sonucu ne gelecek? Önce parantez içi beş artı altı, on bir, on bir ile yediyi çarptım. Bu bakın olması gerekenden büyük dediği için bu yetmiş yediden büyük olarak gelecek. Ben burada payda eşitlediğimde beş artı altı K'nin karesi bölü K eşittir yedi bölü K geldi. Ve burası da yetmiş yediden büyük olarak geldi. Buradan sevgili gençler yapacağımız nedir? Ben gidip burada şunları bir düzenliyorum. Ee, bu yediyi buraya dağıttığımda otuz beş artı kırk iki K kare ve buradan da şurası K'nin karesi çarptığım bu geldi. Şimdi bunların hepsini ben bir tarafa toplayayım. Buradan dikkat ederseniz bakın otuz beş K'nin karesi eksi otuz beş küçük sıfır geldi. otuz beş parantezini aldığımda K'nin karesi eksi bir ki bu da nedir? iki kare farkından otuz beş K eksi bir çarpı K artı bir küçük sıfır. Buranın kökü birdir, buranın kökü eksi birdir. Benim bir işaret tablosu yapmam gerekiyor. İşaret tablosunu yapalım. K eksi bir, bir. Buna geldim. Burada işaret nedir? Artıdır. Artı, eksi, artı. Bize sıfırdan küçük bölge lazımdı arkadaşlar.
Daha doğrusu bu olmaması gerekiyordu. Dolayısıyla bakın eksi bir ile bir arasında olamaz. Burada da dolayısıyla cevabı C şıkkı bulmuş oluyoruz. Güzel bir testin sonuna geldik. Bir sonraki videomuz sayı problemlerinden, sayı ve kesir problemlerinin konu anlatımından gelecek. Eğer oran orantıyı izlemediyseniz videonun sonunda çıkan oynatma listesinden o videolara da ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.